Böyle iç kısma doğru giden bir Çan ilçemiz. Gecede bu yol ıssızlaşıyor. Yani araç sayısı azalıyor. Yani beş dakikada on dakikada bir geçen araç trafiği oluşuyor. Devam doğru. Doğru. İsmail her akşamki gibi ekmeğini alır. Oraya doğru giderken biz de yarımada böyle bir çok keskin bir U dönüşü yapacağız. yedinci kilometrede baraja gelmeden birkaç kilometre önce çok keskin bir U dönüşünü dönerken sağ tarafına doğru kafası gittikçe sağ tarafında bakar ki iki bacağı bir kolu olmayan biri gözükmeye başlar. Gözükür mü? Yani bu ilimle alakalı. Gözükebilir mi? Gözüküyorlar. Başka olaylar da var. Onlardan da bahsedeceğim. Tabii İsmail bu gördüğünde çok korkar. Yani daha önce böyle bir olay görmemişti, yaşamamıştı. Her gün aynı olay geliyordu. Yapacak bir şey de yok. Ekmeği bırakacağı en yakın köyde hemen durur, aracı hemen hızla terk eder. Şöyle bir yarım saat kadar köy kahvesinde oturur, araç karşısında. Ama göreve devam etmesi lazım. Bu ekmeğin dağıtılması lazım. Hemen araçtan iki tane kasa ekmeği indirir. Aracına doğru korkarak şoför koltuğuna doğru yaklaştığında şöyle korkarak bakar. Yok. Ekmeği dağıtmaya devam eder. Ama görev aynı görev. Ertesi gün gene yapacak bu görevi. İsmail ertesi gün aynı yere geldiğinde aynı noktada, aynı dönüşte iki bacağı bir kol olmayan gene yanında o kişi. İsmail daha da korkmaya başlar. Kendince bir çare hala bulamamış. Üçüncü gün aynı şeyi yaşayınca artık bunu arkadaşlarına, çalıştığı arkadaşlarına açmak zorunda kalır. Arkadaşları çok anlam veremez. Kendileri de bir çare bulamaz. İsmail derler. Bak sen artık iyi şeyler yapıyorsun, güzel şeyler yapıyorsun, ibadetlerini yerine getiriyorsun. Hani bu konu bizim konumuz değil. Şu bizim caminin hocasına bir sor bakalım, sana belki bir yol gösterir. Biz de ondan aldık bu olayı, ondan naklediyoruz. Şu anda Çanakkale Orta Camii'de görevli. İsmail hocaya anlattığında sorar hoca. Bir aranızda bir konuşma geçti mi? Bir şey sordun mu? Niye gözüküyor sana? E sormadım. E sor bakalım diyor. Bu akşam diyor. Yine diyor yanına diyor. Efendim? Olay bir beş altı yıl önce. Evet. İsmail bütün cesaretini toplar. Amca der, sen kimsin der. Niye bana gözüküyorsun der. Ben sen korkuyorum der. Oğlum der. Devam. Yani rahatsız etmedi beni, niye, niye rahatsız ediyorsun deyince oğlum ben seni rahatsız etmiyorum ki der. Ben sana bir soru sorayım der. Senin der, dedenin der, senden başka yaşayan mirasçısı kaldı mı der. İsmail şaşırır, şöyle bir yoklar kendini.
Yani en son hayatta o kalmış. Yok amca, niye sordun ki sen bana böyle bir şey der. Evladım der, ben Conkbayırı'nda der şehit olan Afyon'un Hasan Çavuş. Biz Afyon'dan çıktık. Günlerce yürüdük. Bir hafta on gün kadar yürüdük. Hava kararmak üzereydi. Bir köyün içerisinden geçiyorduk. Dediler ki Çanakkale yedi sekiz kilometre ileride. Ama ne yapacaksınız bu saatte gidip? Nerede kalacaksınız? Bakın perişan haliniz var. Açsınız, susuzsunuz. Öyle gözüküyorsunuz. Gelin biz sizi misafir edelim, evlere paylaştıralım. Bu gece yiyin için temizlenin, sabah yola çıkarsınız dediler diyor. Bizim için de doğruydu bu diyor. Ben de diyor, sizin haneye diyor, dedenin hanesine misafir oldum diyor. O gece diyor doya doya yedik diyor. Ama diyor yolda gelirken diyor, benim diyor yemek yediğim diyor tahta kaşığım diyor kırılmıştı diyor. Cephede bulamam diye diyor. O gün diyor yediğim tahta kaşığı diyor izinsiz diyor çantama attım diyor. Evlat diyor şunu helal et diye hesabını vereyim diyor. Amca da bir tahta kaşıktır yani ne olacak ki, helal olsun. Ah diyor evlat diyor. Ben de o tahta kaşığın hesabını diyor hala veremedim. İşte o şehitlere verilen altı mükafat, o kul hakkı olmayan şehitlerin tüm günahları bağışlanıp cennetteki makamını görecek. Peygambere komşu olacaklar. Peygambere komşu olan şehit başlayacak Allah'a yalvarmaya. Ya Rabbi dünyaya bizi bir daha gönder. Biz senin uğruna bir kere daha şehit olalım diyecekler. Eğer şehitte bile kul hakkı affedilmiyorsa herkes yapacağına karar versin. Evet, Çanakkale Boğazı.